Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte uzun bir aradan sonra bir Arduino uygulamasıyla tekrar sizinleyiz. Bu videomuzda arkadaşlar rölelerin Arduino ile nasıl sürüleceğini anlatacağız. Burada bir tane görmüş olduğunuz gibi bir rölemiz var. Bunu Arduino ile nasıl sürüleceğini anlatacağız. Hazırsınız, videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle basit bir devre kurduk. Aslında pek basit görünmüyor ama yani temel olarak basit, şu kabloları saymazsak. Yani rahat göstereyim diye şuradaki röleyi, bu kablolar sadece fazlalık yapıyor. Bu devrede fazla bir karmaşıklık yok. Bu devrede arkadaşlar bir tane 1N4007 diyot, bir tane iki tane direnç 330 ohmluk, bir tane led, bir tane BC547 NPN transistör, bir tane breadboard, bir tane Arduino Nano, bir tane motor, bir tane 9 voltluk pil Arduino'yu beslemek için, bir tane de şöyle iki tane seri bağladığım piller. Bunlar AA tipi piller arkadaşlar. Standart kalem tipi piller. Kalem pil denilen piller. Neden burada iki tane pil kullandık arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Bu 9 voltluk bu pil Arduino'yu besleyecek. Ancak tek pille bunları tek pille beslemeye çalıştığımız zaman, Arduino'yu ve motoru beslemeye çalıştığımız zaman pillerim, şöyle bir odak yapalım. Pillerim pek kaliteli olmadığı için yeterli akımı veremiyor ve motor çalıştığı anda Arduino'ya yeterli voltaj gitmediği için Arduino da tetiklemeyi yapamıyor. O yüzden bu şekilde iki tane pil kullandık arkadaşlar. Bir tanesi Arduino'yu besleyecek. Buraya motor bağlı olmayacak. Buradaki pillere de motor bağlı olacak. Şöyle bağlantıyı da biraz göstereyim arkadaşlar. Burada Arduino'nun V'in girişine şu pilimizin pil başlığımız var bir tane. Şu 9 volt pilimizi Arduino'muzun V'in girişine bağlıyoruz. Sakın 5 volt pinine bağlamayın. Arduino'nuz yanacaktır. V'in pinine bağlarsanız çalışacaktır. GND pininde ise bu 9 voltluk pilin GND'si ile bu iki pilin bu iki pil setinin GND'lerini birleştiriyoruz arkadaşlar. Yani Arduino ile motor GND hattından haberleşebilsin diye bunu birleştiriyoruz. Yoksa motorumuz çalışmayacaktır ya da Arduino'muz çalışmayacaktır. Öyle durumlar olabilir. Bağlantımız, güç bağlantısı bu şekilde. Breadboard'un artı eksi hattına şu pili bağladım. Şöyle göstereyim.
Burada bir tane transistörümüz, bir tane diyotumuz var. Bir tane de ledimiz var. Şöyle devreyi biraz, biraz daha açıklayayım arkadaşlar. Buradaki led aslında pek bir işe yaramıyor bu devrede. Buradaki pilleri daha güçlü kullansaydım buradaki led de yanacaktı. Bu projenin amacı bir saniyelik aralıklarla hem motoru hem de led'i çalıştırmak ama güç kaynağım pek yeterli olmadığı için burada motor çalıştığı anda led fazla yanmıyor. Düşük bir parlaklıkta yanıyor. O da kameraya pek gözükmüyor. Yani buradaki led'i isterseniz koymayabilirsiniz. Biz burada Arduino ile rölenin nasıl sürüldüğünü anlatıyoruz. Arkadaşlar, burada transistörün ve diyotun neden olduğunu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar, bu röleleri sürerken şuradaki pinlerinden sürüyoruz. Bu rölelerin nasıl çalıştığıyla alakalı da bir videomuz var. Kartlara koyabilirsem şuradaki yerden çıkacaktır büyük ihtimal o videoda. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bu pinlerden rölemizi sürüyoruz. Buradaki pinden de motorumuzun bir ya da yükümüzün bir kutbunun kısmını bağlıyoruz. Buradan da gücü alıyoruz. Arkadaşlar, buradan bobin uçları bunlar. Buradaki pinler bobin uçları. Buradaki bobin uçlarına bir enerji verdiğimiz için verdiğimiz zaman bu rölenin içinde sonuçta bir bobin var. Elektromanyetik bir parça var. Bu parçaya enerji verdiğimiz zaman bu bir manyetik elektrik, bir manyetik alan oluşturuyor ve bu buradaki demirleri birleştiriyor ya da açıyor. Biz bu enerjiyi verdiğimiz zaman manyetik alan oluşuyor ama enerjiyi çektiğimiz zaman da oluşan manyetik alan bobine tekrar geri giderek bir gerilim oluşturuyor ve bu gerilimin seviyesi de çok yüksek oluyor. Bu çok yüksek gerilim seviyesi transistörümüzü rahatlıkla saniyeler içinde ya hatta saliseler içinde bozabilir. O yüzden bu gerilimi absorbe edebilmek için bir tane 1N4007 1000 volta kadar dayanıklı olan bir diyot kullanıyoruz. 1 amperlik bir diyot. Zaten öyle yüksek akımlı bir diyot kullanmanıza gerek yok. 100 miliampere bile dayanan ama yüksek voltajlara dayanan bir diyot kullansanız yeter. Çünkü buradaki oluşan bu elektrik arkadaşlar, bobinden dolayı oluşan elektrik akımı çok düşük arkadaşlar. Yani çok düşük akımlı. Bu sizi çarpmaz. Yani şöyle rölenin pinlerine dokunabilirsiniz. Bu bobin uçlarına dokunabilirsiniz. Bu sizi çarpmaz. Ama eğer rölede 220 volt varsa, benim kullandığım gibi şu an normal bir gerilim bağlı değilse, direkt 220 volt bağlıysa tabii ki röleye dokunmamalısınız. Şurada da bir tane kablomuz çıktı. Onu bağlayalım. Şöyle.
Evet, tam bağlayamadım. Neyse, bu zaten LED'in kablosu. LED de tam olarak yanmıyor. Ona takmaya gerek yok. Arkadaşlar zaten bu rölelerle çoğu gerilimi kontrol edebiliyoruz. Yani 220 volt da kontrol ediliyor bunlarla. 220 volt arkadaşlar bu röleyle kullandığınız zaman, kontrol ettiğiniz zaman maksimum bunun değerine şuradan bakabilirsiniz. Üstündeki değeri şöyle göstereyim. 7 amper 240 volt AC, yani 220 voltla kontrol ettiğiniz zaman bu röleyi arkadaşlar 7 amper üstünden bir akım çekmemeniz lazım. 7 amper üstü bir akım çekmemeniz lazım. Zaten 6,5 amper, 6 amper maksimum çekebilirsiniz. Çünkü bu üzerinde yazan değerler yanlış olabilir. Çünkü bu <laughs> röle her türlü Çin'de üretiliyor. Yani bu elektronik parçaların çoğu Çin'de üretiliyor. O yüzden öyle 7 ampere dayanacak diye bir şey yok. 6,5 amper civarları dayanabilir maksimum olarak. O zaman da röle zaten çok ısınır. Onu bir soğutmanız gerekir. Ama bu röleyle böyle bir elektrik seviyesini kontrol edebilirsiniz ama çok daha güçlü ve kaliteli röleler var. Onlarla çok daha yüksek akımları ve yüksek voltajları, yüksek wattları kontrol edebilirsiniz. Ancak ben klasik elektronikçi tipi klasik bir röle ile anlatacağım. Çift kanallı, yani şuradaki kanallar iki tane olduğu zaman çift kanallı oluyor. Yani buraya bağladığım zaman atıyorum. Şöyle bağladığım zaman bir saniyelik, yani bu röleye voltaj verildiğinde motorun dönmesi duracak. Ama voltaj verilmediğinde motor dönmeye başlayacak. Buraya bağladığım zaman da tam tersi, ama biz bu kısmını kullanacağız. Bu kısmını kullanmayacağız. Öyle pin yerleri var. Bu diyotun ne işe yaradığını anlattık. Ama arkadaşlar buradaki transistörün ne işe yaradığını anlatmadık. Bunu anlatalım. Arkadaşlar röleyi buradaki bobin uçlarını multimetre bağlarsanız ve akımını boşta tetiklerken ölçersiniz. 5 voltluk rölelerde ortalama 50, 60, 70 miliamper gibi akımlar çekiyor. Ama 12 voltluk rölelerde bu akım 20 miliamper, 15 miliamper, 25 miliamper seviyelerinde oluyor. Bunun nedeni arkadaşlar burada kullanılan bobinin wattajı. Yani bu bobinin ürettiği manyetik alan voltaj düşük olduğu zaman yüksek bir akıma ihtiyacı oluyor. Ama voltaj yükseldiği zaman düşük bir akıma ihtiyacı oluyor. Biz 5 voltluk bir röle kullanıyoruz.
Eğer siz de benim gibi 5 voltla tetiklenen bir röle kullanacaksanız bir tane transistör kullanmanız lazım. Çünkü arkadaşlar bu Arduino'muzun pinlerinden maksimum olarak 25-30 mAh, hatta anlık olarak da 50 mAh çekebiliriz ama bunlar anlık gerilimler. Kısa süre içinde Arduino'nuz bozulacaktır. 50 mAh civarını çekerseniz. O yüzden Arduino'muzun zarar görmemesini için de şöyle bir tane transistör kullandım. Ben burada en çok piyasada bulunan transistörü kullandım ama siz 100 mAh ve üstüne dayanabilen herhangi bir NPN transistörü kullanabilirsiniz. NPN diyorum, aslında PNP transistörler de sürülebilir ama PNP transistörler biraz daha kullanımı zor. Ben NPN kullanmanızı öneririm. Bu transistör BC547 ama farklı herhangi bir transistörü de kullanabilirsiniz. BJT olan 100 mAh'e dayanan ve NPN olan bir transistörü kullanabilirsiniz. Buradaki röle ile ilk önce buradaki Arduino'muzla transistörümüzü sürüyoruz. Transistörümüzü sürdükten sonra da rölemizi sürüyoruz. Rölemizde LED'imizi ve motorumuzu çalıştırıyor. Ancak şöyle bir şey var. Bu motoru zaten sürmek için kullandım. Bu motor arkadaşlar 5 volt gibi gerilimlerde 2 amper çekiyor. Yani ben bunu direkt olarak Arduino'ya bağlayamam. Bağlarsam Arduino kül olur <laughs> anında. Ama buradaki bataryalarım da pek güçlü olmadığı için 1,5 amper, 1 amper civarı bir akım çekecektir. Buradaki ledimiz de şu an buraya bağlı değil. Hatta bağlayabilirim ama motor fazla akım çektiği için pildeki voltaj ani bir düşüşe sebep oluyor. Bu piller hakkında da detaylı bir voltaj düşmesiyle alakalı bir detaylı bir videoda çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle takmaya çalışayım. Takamazsam zaten led çalışmıyor. Onu göstermiş olurum. Şöyle taktık. Devremize güç verelim şimdi arkadaşlar. Şöyle Arduino'muzun güç kısmını bağlayalım ilk önce. Devreyi yeterli olarak anlattım. Zaten bu kanalımızda transistörler nasıl kullanılır, diyot nasıl kullanılır, röle nasıl kullanılır anlatmıştık. Burada ben sadece Arduino ile kullanımını gösteriyorum. Arkadaşlar Arduino'nun içindeki kodu göstermeyeceğim pek. Çünkü içindeki <laughs> yaptığı şey zaten fabrika çıkışlı olarak Arduino'muzun içine otomatik olarak yüklenen kod. Yani blink kodu 13. pini 1 saniyelik aralıklarla yakıp söndürüyor. Burada da 1 saniyelik aralıklarla motorumuz çalışacak. Şöyle Arduino'mun V'in girişinden bağlıyorum gücünü. Şöyle bağladım. Gördüğünüz gibi kamerada gözüküyordur umarım. Şu an Arduino'muzun ışıkları yandı ama motorumuzda bir hareketlilik yok. Çünkü buradaki kısmı bağlamadık. Şöyle.
Röle garip sesler çıkarıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar motor çok zorladığı zaman bir elektron atlaması oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Şöyle bant takmıştım tam gözüksün diye motora. Şuradaki kablosunu da sağlamlaştıralım. Gördüğünüz gibi bir saniyelik aralıklarla motorumuzu çalıştırıyor. Burada ledimizin de çalışması lazım ama motor çok akım çektiği için led tam olarak çalışmıyor. Şunu da bağlamaya çalışayım hatta. Motoru sökeyim. LED'in çalıştığını göstereyim. Şöyle. <laughs> Evet, LED çalışmıyormuş. O kadar da önemli değil açıkçası. Çünkü burada motoru sürmek bizim amacımız. Pek de önemli değil. LED çalışmıyor ama pek önemli değil. Burada voltajı yetmiyor bu güç kaynağının. Şuradaki kısmı bağlarsak belki olabilir. Yok. Çalışmıyor. Ona da zaten gerek yok. Motor bağlasak yeter. <laughs> Motor zaten öyle bir akım çekmiş ki şuradaki kablolar falan böyle bir şekli değişmiş biraz. Yani ben bu devreyi daha önceden kullanmıştım bayağı bir. O yüzden kablolar hafif esnemiş. Şöyle göstereyim. Motora bağlı olan kablo bu. Şöyle. Bayağı erimiş gibi bir şey olmuş. Hafif dağılıyor bu kablo zaten. Çünkü motor bayağı bir akım çekiyor buradan. Şöyle görüyorsunuz zaten çalıştığını. Bir saniyelik aralıklarla çalışıyor. Aynı şey reset butonuna bastığımız zaman Arduino'muz 13. pinini yakıyor. Resetlediğine dair bir bilgi veriyor. Reset diyeceğim Arduino'mu ve motorum dönecek hafif bir. Gördüğünüz gibi ne zaman reset tuşuna basarsam motorum da o kadar dönüyor. Şöyle şu an mikrofonu motora yönlendireceğim. Şöyle motorun ne kadar güçlü çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şu an mikrofon bayağı motorun dibinde. Şöyle iyicene yaklaştırdım motorumuza. Bayağı bir güçlü şu an dönüyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Şu an motorumuzun sesini duyuyorsunuz. Mikrofonu yakınlaştırdım bayağı. Rölemizin de sesini dinletelim. Şöyle röleyi yakınlaştırıyorum. Evet, <laughs> motorumuzun bağlantısı çıktı. Şöyle onu da takalım. Şu an röleye bayağı bir yakınlaştırdım mikrofonu. Şu an rölenin çık çık sesini duyuyorsunuz. Şöyle mikrofonu tekrar üzerime takayım ben.
Şöyle. Hatta videoyu durdurabilirim bunun için. Şöyle mikrofonu üzerime taktım arkadaşlar tekrardan. Gördüğünüz gibi devremiz güzel bir şekilde çalışıyor. Buradaki devremizle yeterince Arduino ile röleler nasıl sürülür anlattığımı düşünüyorum. Yeterince nasıl anlattığımı düşünüyorum. İyi anlattığımı düşünüyorum. Şöyle de rölemizi çıkarıp bağlantılarını göstereceğim. Bildiğiniz şöyle bir röle arkadaşlar. Hatta bilgilerini de şöyle kameraya odaklayıp gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi 7 amper 240 volt. 10 amperde de 28 volt sanırım. Oradaki şey biraz silinmiş. Evet, 28 volt DC akım. Burada 10 amper 125 volt AC, 10 amper 28 volt DC kaldırıyormuş. Üzerindeki bilgileri de öğrenmiş olduk. Bu şekilde bakarak siz de rölenizin üstündeki bilgileri öğrenebilirsiniz. Şöyle bağlantıları tekrar takıp son bir çalıştırma yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradaki bağlantıyı da takarsam aynı zamanda Arduino'muzun şeyini tekrar pilini tekrar takalım. Şuradan bağlayalım. Gördüğünüz gibi motor zorlandığı zaman tuhaf bir ses çıkarıyor röle. Şöyle gördüğünüz gibi motor gayet güçlü bir şekilde dönüyor. Hatta şuradaki delikten şeyini de görüyorsunuz, bobinlerini. Bobinleri içerisinde dönüyor. Gayet de güçlü bir motor yani. Şöyle pilimizi sökelim. Bitmesin fazla. Şuradaki pilimizi de sökelim. Bu şekilde bir videomuz oldu arkadaşlar. Arduino ile nasıl rölelerin kontrol edilebileceğini gösterdim bu videoda. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanala abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.